Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Güzel bir yarışmaya ne dersiniz? Ve başlıyoruz. Nokta nokta en sevdiğim gökkuşağı rengidir demiş. Hadi bakalım bulun şimdi. Y ile başlayan. Y, yeşil. Yes. K harfi kırmızı. Gönder. Yes. M harfi ne olabilir acaba? Allah Allah. Çok ilginç değil mi? Mavi. S harfi sarı. T harfi turuncu. Tamam, bunu kolay bildik. Ama iş zorlaşmaya başlayabilir. Yazın sıcak havalarda nokta nokta suyu içmeyi çok seviyorum. Hadi buyurun bakalım. V ne olabilir? Vişne. İç iç kişne. <laughs> Ne? Nar. Ha, oldu. P. Portakal. Gerçi yazın sıcağında portakal ne arasın da. Orada kal. Evet. E harfi. Elma olabilir mi acaba? O da oldu. E canım, o da çok kolaydı yani. Üzüm. yüz kişiden her gün içtiğiniz bir şey söylemesini istedik. Ne olabilir acaba? E tabii ki çay. Su. Çorba. Aa, pardon ya, niye çorba içmiyorsunuz? Kahve. Deterjan içilmeyeceğine göre kan. <laughs> Tövbe tövbe estağfurullah. Soda. Evet, en popüler dört cevap bulduk. Ve tam yetmiş tane altın kazandık. Bu arada altın uçuşa geçti. Güzel bir yatırım aracı. Herkeste bir çift nokta nokta vardır. El. Herkeste bir çift vardır diyor. E tabii ki çorap. Gönder. Yes. E tabii ki ayak. Evet. Göz. Evet. A'la başlayan başka ne olabilir acaba? Ayak, el, çorap, göz. Ayakkabıymış. Hay Allah, nasıl da bilemedim ya. Harikasın diyor ama eh işte diyeyim. Yemek güzel de sanki biraz daha nokta nokta eklesen iyi olurmuş. Su. Yes. Tuz. Evet. Salça. Doğru. Ee, başka ne olabilir acaba? K ve T ile başlayan harf satın al. Bir tane daha harf satın al. Terbiye olabilir mi peki? Karabiber. Hay hele şükür yani. Peki öteki ne olabilir ya? Hiç aklıma gelmiyor. Terle ne olabilir acaba? Tereyağı tabii ki. Tereyağsız pilav düşünemiyorum yani. yüz kişiden harika kelimesi yerine başka bir kelime söylemesini istedik. Ne olabilir acaba? İnanılmaz. Aa, ama ben hep söylüyorum. Süper. Mükemmel. Müthiş. Şahane.
Ay çok teşekkür ederim. Alkışlarınız beni çok onore etti. Moduma göre müzik tercih ediyorum. Bugün nokta nokta dinlemek istiyorum. Arabesk. Aynen öyle. Rock. Türkü. Evet. Pop. Onu da bildik. R ile ne olabilir acaba? Hadi bakalım, buyurun buradan gelin. Rap müziği yani rap. Evet. Aynen öyle. Altıncı seviyeye geldik. Telefon rehberimde en çok yer alan erkek ismi açık ara nokta noktadır. Tabii ki birincisi Ali. Ali. Evet. Mehmet. Evet. Mustafa. Gönder gelsin. Ayşe. Yok, Ayşe olmuyor. Anne. Hasan. Onu da bildik. Ahmet. Yes. Hop gidelim. Bir enstrüman çalmayı çok istiyorum. İlk fırsatta nokta nokta kursuna gideceğim. Gitar. Saz. Evet. Keman. O da doğru. Ney? Ne dediğinizi anlayamadım. P ile başlayan piyano. Aa, bu sefer hiç takılmadık he. Hop. Aranızda bir enstrüman çalan var mı? Veya bir enstrümana merakınız var mı? İsminizle ve kankanızla birlikte yorumlarınızı bekliyorum. Çayın yanında nokta nokta iyi gider. Vallahi bence en güzeli bisküvi. Hatta bisküvisiz çay içmem. Sabahları hariç tabii. İkincisi tabii ki kurabiye. Kek. Atıştırmalık olabilir mi acaba? Çayın yanında tabii ki simit gider. Yes. Bir dakika bir dakika, çayın yanında açma da iyi gitmez mi? Yes. Vallahi bu hiç aklıma gelmedi. Muh ne olabilir acaba? O yüzden boyuna harf satın alıyorum. Kı da aklıma gelmiyor. Kısır mı? İnanmıyorum, en sevdiğim. Yes, kısır. Peki muh ne olabilir? O hiç aklıma gelmiyor. Çayın yanında yoksa muhabbet mi iyi gider? Yapma ya. Ben hep yiyecekten düşünmüştüm ama. yüz kişiden popüler bir dondurma aroması söylemesini istedik. E tabii ki vanilya. E çilek. Ahududu. İnanmıyorum. E çikolata. Karamel. Hem de en sevdiklerim. Okulda nokta nokta hocası bana kafayı taktı. Beden eğitimi öğretmeni gönder. Evet. Matematik. Yes. Coğrafya. Gönder gelsin. Tarih. Fizik. Size kafayı takan bir öğretmen var mı? Hay aksi. Yine mi nokta nokta bozuldu? Ne bozulabilir acaba? Telefon bonus olarak geldi. Araba. Bildik. Makine.
Asansör. İpucu alalım. Buzdolabı. Yes. Ve musluk. Eşim çok güzel yemek yapar ama asla annem gibi nokta nokta yapamaz. B. Börek olabilir mi acaba? Evet. S. Salata. Makarna. Dolma. Yes. Kısır olabilir mi acaba? Evet. Mantı. Bir tane kaldı S L. Sarma. Ay hele şükür. Kızıma doğum gününde evcil hayvan olarak bir nokta nokta aldık. E tabii ki kedi. Kuş, hamster, köpek ve balık. Çok zekiyim canım. Ay çok alkışlamayın, şımarırım sonra. Son soruyu cevaplıyorum. yüz kişiden yapanın en iyi bir insan olması gereken bir meslek söylemesini istedik. Bakalım ne demişlerdir? İyi bir insan olmasını gerektiren bir meslek. Doktor. Yes. Polis. Aa, hemşire. Öğretmen. Hakim. İşte bu kadar. Aynı televizyondaki yarışmaların kopyasıydı. Vallahi ben çok eğlendim. Ne dersiniz? Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza benden çok çok selamlar. Bay bay.